Merhaba arkadaşlar, bir dersimizde daha beraberiz ve optiğe giriş yapıyoruz. Aydınlanma konusuyla başlıyoruz ve ilk başlığımız ışık şiddeti. Işık şiddeti şöyle tanımlanabilir. Işık kaynağından birim zamanda yayınlanan ışık miktarıdır. Yani birim zamanda yayınlanan ışık miktarı, foton sayısı, ışığın gücü olarak nitelendirilebilir. I ile gösterilir. Birimi kandeladır. Şöyle kandeladır ve temel bir büyüklüktür. Temel bir büyüklük fiziğin doğasında anlatmıştık. Ve skalerdir arkadaşlar. Skaler bir büyüklüktür. Aynı zamanda az önce dediğimiz gibi ışık şiddeti aynı zamanda güç ile ifade edilir. Işığın gücü olarak da nitelendirilebilir. Işık akısı dediğimiz şey de bir yüzeye düşen ışık miktarı. Burada kaynağın ürettiği ışık miktarı iken burada yüzeye düşen ışık miktarıdır. Bir yüzeye birim zamanda düşen ışık miktarıdır ve fi ile gösterilir. Bu şekilde gösterilir. Birimi lümendir. Lümendir. Yani şu şekilde fi ile gösteriyoruz ve ne diyoruz arkadaşlar? Bir yüzeye düşen ışık miktarı ise şöyle olsun mesela. Işık şu şekilde paralel ışın demetleri olsun. Ve hatta biraz daha uzatalım şöyle. Işın demetleri olsun. Elimizde bir levha olsun mesela. Levhamız buradayken yakaladığım ışık miktarı ne kadar olsun? Fi kadar olsun. Yani ışık akısı. Bunu geri çevirirsem, geri çekersem ve buraya getirdiğim zaman paralel ışın demetleri olduğu için akıda herhangi bir değişiklik olmayacak. Yani yakaladığım ışık miktarı yine aynı. Paralel olduğu için diyelim ki işte 3 tane çizgi buraya denk geliyorsa geri çektiğim zaman da yine aynı şekilde olacak. O zaman ışık demetlerinin olduğu yerlerde ben geri çeksem de bir şey olmayacak. Ama şöyle yapsaydım mesela bu şey geri çekmeseydim de şu şekilde eğseydim, biraz bu tarafa doğru eğmiş olsaydım o zaman azalırdı değil mi? Yani buradaki akıya fi üssü diyeyim, fi'den küçük olurdu. Bu sefer yakaladığım ışık miktarı azalırdı arkadaşlar. Işık kaynağımız noktasal olduğu zaman şöyle ışık kaynağını biz I ile gösterdiğimizi söylemiştik. O zaman şu şekilde olsun. Işınlar ışık noktasal olduğu zaman şöyle olur arkadaşlar. Küresel olarak yayılır. O halde benim buraya bıraktığım bir levhanın yakaladığı ışık miktarı yani akısı fi 1 olsun. Levhayı aynı levha geri çektim ve burada yakaladığı ışık miktarı fi 2 olsun. Ne olacak? Işık gittikçe dağıldığı için ne kadar yaklaştırırsam o kadar fazla ışık yakalarım. Uzaklaştırmaya başladığım zaman yakaladığım ışık miktarı daha az olur. Aynı yüzeye düşen ışık miktarı daha az olur. Dolayısıyla ne diyeceğiz sevgili arkadaşlar? Fi 1 fi 2'den daha büyük olacak. Yani uzaklaştıkça akı azalır diyoruz.
Şöyle bir tanım yapacağız. Lümenin tanımı, bir lümenin ne olduğunu söyleyelim. 1 metre yarıçaplı kürenin merkezine konulan bir kandela şiddetindeki noktasal kaynağın kürenin 1 metrekarelik yüzeyinde oluşturduğu ışık akısı bir lümendir diyoruz. Böyle bir tanım yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Bakalım kürenin merkezindeki kaynağın ışık şiddeti I ise, yani biz I şiddetinde bir ışık kaynağını şöyle kürenin merkezine koyduk. Kürenin yüzeyindeki toplam ışık akısı ne kadardır? Kürenin yüzeyindeki toplam ışık akısı. Şimdi ışık herhangi bir yere gitmeyecek arkadaşlar. O zaman biz ışık akısını bir şu şekilde alabiliriz. Fi eşittir. Şöyle farklı bir kalemle gösterelim. Fi eşittir 4 pi I şeklinde yazıyoruz. Bu da aslında 4 pi r kare. R'yi ben bir birim diyoruz ya, bir diyoruz ya, hani kürenin yüzey alanı ne kadardı? Şöyle hatırlayın. Kürenin yüzey alanı şöyle 4 pi r kare. Ama birim uzunluk, birim yarıçap dediğimiz için arkadaşlar ne olur? R'yi 1 aldığımda aslında 4 pi geliyor ve akıyı da biz şu şekilde ifade ediyoruz. 4 pi I şeklinde ifade ediyoruz. I dediğimiz zaten ışık şiddetidir. O halde küresel yüzeylerde biz ışık akısını nasıl alacağız? 4 pi I. Burada yarıçap var mı? Kürenin şekli yamuk mu düz mü var mı? Yok. Sadece 4 pi I. O zaman kürenin yüzeyine düşen ışık miktarı sadece ışık akısına bağlı. Aslında düşündüğümüz zaman da zaten bunu anlayabiliyoruz. Işığın gidebileceği başka bir yer yok. Tamamıyla kapalı bir yüzey ve bu kaynak ne kadar ışık yayarsa bütün ışık neye çarpacak? O kürenin yüzeyine çarpacak. Gidebileceği bir şey yer olmadığı için dolayısıyla yarıçap büyük de olsa küçük de olsa üretilen bütün ışın miktarı, foton miktarı bu yüzeye çarpacak diye düşünebiliriz. Şimdi kürenin yüzeyindeki toplam ışık akısı sadece neye bağlı? Yarıçapa bağlı yoksa I'ya bağlı değil mi? Işık şiddetine, hatta şöyle yazalım. Işık şiddetine bağlıdır diyelim. Kapalı alanlarda yüzeyin şekline bağlı değil, değil mi? Değil, şöyle yazalım. Kapalı alanlarda, kapalı cisimlerde ışık akısı cismin şekline bağlı değil. Çünkü ışık dışarı çıkmayacağı için ne kadar üretilirse o tamamı da o yüzeye çarpacaktır. Onun için şekline veya işte yarıçapına bağlı değil diyoruz. Evet, şimdi diğer başlığımız aydınlanma şiddeti. Aydınlanma şiddeti E ile gösteriyoruz arkadaşlar. Neymiş bunun tanımı? Birim yüzeye dik olarak düşen ışık akısına aydınlanma şiddeti diyoruz. Şöyle yazabiliriz. Aydınlanma şiddeti veya D yazabilirdim. Şiddeti diyoruz ve E ile gösterilir ve gençler birimi nedir? Birimi lüks.
Şöyle yazsak. Lükstür. Peki o zaman tanımdan gittiğimiz zaman aydınlanma ne olur? Birim yüzeye dik olarak düşen ışık akısı. Birim yüzeye düşen ışık akısına aydınlanma şiddeti diyoruz. Işık akısı neydi? 4 pi i'ydi bölü alan nedir? Küre alanını düşünün. Çünkü ışık küresel yayılır sevgili arkadaşlar. 4 pi r kare. Bunlar giderse o zaman aydınlanma ne olur arkadaşlar? Aydınlanma I bölü R kare. Bunu bir küre değil de belli bir uzaklıktaki D kadar uzaklıktaki bir nokta olarak düşünün. O zaman bu noktaya da D dersem artık aydınlanmayı biz nasıl ifade edeceğiz? I bölü D kare şeklinde ifade edeceğiz. O zaman arkadaşlar I ile doğru, uzaklık da uzaklığın karesiyle ters orantılıdır diyebiliriz. Bakalım şimdi. Aslında az önce söyledik. Paralel ışın demetlerinin olduğu her yerde aydınlanma akı eşittir dedik. Akı eşit. Burada da ne diyeceğiz arkadaşlar? Her yerde aydınlanma aynı. Yani K'daki aydınlanma EK eşittir E L, bu da eşittir E M'dir. Çünkü aslında aydınlanma arkadaşlar bir yüzeye düşen ışığın sıklığını da ifade ediyor. Ve burada paralel olduğu için herhangi bir alan bırak, bir yüzey bırak, düşen ışık miktarı hep aynıdır. Yoğunluk hep aynıdır. Işık yoğunluğu aslında düşünebiliriz. Ama biz yine de şöyle diyeceğiz arkadaşlar. Paralel ışın demetlerinin olduğu her yerde aydınlanmalar birbirlerine eşittir diyeceğiz. Peki ışık kaynağımız noktasal olduğu zaman ne olacak şimdi? Işık gittikçe dağılır. Gittikçe yoğunluk azalır. Gittikçe yoğunluk azalıyorsa sevgili arkadaşlar aydınlanma şiddeti de azalır. Zaten burada tanımdan da gidebiliriz. Ne diyoruz biz? E eşittir I bölü D kare. Şimdi D azaldıkça ışık kaynağımız aynı. D arttıkça aydınlanma şiddeti azalacaktır. Aslında burada durum biraz farklı. Bu da azalacaktır da ama uzaklığın karesi ile ters orantılı olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Dolayısıyla bu durumda K'daki aydınlanma L'den büyük değil mi? Bu da M'den büyüktür. Yani kaynaktan uzaklaştıkça aydınlanma şiddeti azalır. Işık yoğunluğu azalır diyoruz sevgili arkadaşlar. Ve bakalım şimdi başka bir durum. Kaynaktan çıkan ışınlar her zaman dik düşmez, öyle değil mi? Mesela ışık kaynağımız burada, levha herhalde çizebilmişim. Levha biraz böyle yan bırakılmış ve şuraya alfa diyorum. Yani Levhanın normali diyoruz ya, dik bileşen. Levhanın normalini şu şekilde aldığımızda ışık biraz böyle yan geliyor arkadaşlar. Ama şu uzaklığa D dersen biz tanımdan şöyle demiştik. Bir yüzeye, birim yüzeye düşen dik ışık miktarı. Dik ışık, yani ben bu ışığın dik bileşenini, açının komşusunu alıyorum. Bakın komşu kenar. O da nedir arkadaşlar? Bu da kosinüstür. Yani şöyle diyeceğim sevgili arkadaşlar. E eşittir I bölü D kare çarpı kosinüs alfa. Kosinüs alfa. Neden? Açının komşu kenarı. Açının komşusu her zaman kosinüs olarak alınır diyoruz. Şimdi biz az önce şunu söyledik. Dedik ki aydınlanma şiddetiyle ışık akısı diyoruz. Işık şiddeti doğru orantılıdır diyoruz. Aslında akı da olurdu. Işık şiddeti doğru orantılıdır. Yani şu şekilde grafiğimi çizebilirim. Peki aydınlanma şiddetiyle uzaklık nasıl? Uzaklığın karesiyle ters orantılıdır. O zaman grafiğimi bu şekilde yazabilirim. Kare ile ters orantılı grafiğini bu şekilde yazdığımızı söylüyoruz ve başka bir kavramımız sevgili arkadaşlar, burada da fotometre diyoruz. Fiziğin doğasını anlatırken ışık şiddeti fotometre ile ölçülür diye söyledik. Evet, ışık şiddeti fotometre ile ölçülür diyoruz. O zaman bakalım ne demişiz? Bir kaynağın ışık şiddetini ölçmek için kullanılan araçtır. Tabii ki fotometre çeşitleri var. Fotosel lamba, gölge fotometreleri, küresel fotometreler, yağ lekeli fotometreler gibi fotometre çeşitlerimiz var. Şimdi bakalım fotometreyi ne amaçla kullanıyoruz? Herhangi bir ışık kaynağının ışık şiddetini ölçmek için kullanıyoruz ve buraya bir yağ lekesi düşürdük. Böylece ışık şiddetini nasıl ölçebileceğimizi gösteriyoruz sevgili arkadaşlar. Şekildeki ekranda lekenin görünmemesi için, o zaman temel mantığımızda olacak. Her iki taraftaki ışık şiddetlerini eşitleyeceğiz. Eşitleyince buradaki yağ lekesi görünmeyecek. O halde ne diyeceğiz? Sağ taraftaki aydınlanma şiddetiyle sol taraftaki aydınlanma şiddetini eşitlediğimizde leke görünmeyecek. O halde ne diyeceğiz? Işık şiddeti yerine I bölü D kare. O halde I1 bölü D1'in karesi eşittir I2 bölü D2'nin karesi şeklinde ifade edeceğiz ve bununla ilgili örnek çözeceğiz. Bakalım. Birinci örneğimiz şu. Bakın farklı yarıçaplarına sahip cisimler var, küreler var ve bunların merkezlerine ışık şiddetleri aynı olan kaynaklar bıraktık. Buraya I bıraktık, buraya da, buraya da aynı ışık kaynağını bıraktık ve şunu soruyoruz sevgili arkadaşlar. I şiddetindeki kaynağın ışık akılarını karşılaştırın diyor. Işık akıları.
Yani yüzeye düşen ışık miktarı. Ne demiştik biz ışık akısı için? Işık akısı şu değil miydi sevgili arkadaşlar? Fi değil miydi? Bunu da 4 pi i şeklinde yazmış mıydık? Burada yarıçapla ilgili bir şey var mı? Şekille ilgili bir şey var mı? Şeklin büyüklüğü küçüklüğüyle ilgili bir şey var mı? Yok, biz bunun yarıçapa bağlı olmadığını söyledik. Kapalı yüzeylerde cismin şekline bağlı olmadığını, büyüklüğüne bağlı olmadığını söyledik. O halde neye bakacağız sadece? Işık şiddetine bakacağız. Üçünün de ışık şiddeti aynıysa o zaman ne diyeceğiz arkadaşlar? Fi 1 eşittir fi 2, bu da eşittir fi 3 olacak. Ha, benden başka bir şey şunu söyle isteseydi sevgili arkadaşlar. Bu A olsun. Benden aydınlanma şiddetlerini isteseydi. Aydınlanma şiddeti, yani herhangi bir noktadaki aydınlanma şiddetini isteseydi ne yapacaktım o zaman? Şöyle diyecektim. E eşittir I bölü D kare diyecektim. O zaman D kare, D'si büyük olanın, tabii ki burada küre olduğu için ben D yerine R yazabilirim değil mi? Çünkü uzaklık R kadar. O zaman yarıçap arttıkça aydınlanma şiddeti azalırdı ve bu durumda en uzak olan bu. O zaman herhangi bir noktaya düşen ışık miktarı, yani aydınlanma şiddeti en az olan da bu olurdu. Bu durumda ben ne diyecektim? E1 büyüktür, E2 büyüktür, E3 şeklinde ifade edebilirdim sevgili arkadaşlar. Ama benden ışık akısı istemiş. Işık akısı da sadece 4 pi i'dir ve i'ye bağlı. I'ye bağlı olduğu için i'ler de eşit. O halde bunlar eşittir deriz. Peki bakalım şimdi. Küremizin belli dilimlerini almışız sevgili arkadaşlar. Bakın bu küre dilimi alfaya bakıyor. Bu küre dilimi alfaya bakıyor. Bu küre dilimi de 2 alfaya bakıyor. Şu ikisinin uzaklıkları aynı. Şunun uzaklığı daha az, yani daha yakın. Burada benden K, L, M yüzeylerindeki ışık akılarını karşılaştırmamı istiyorlar sevgili arkadaşlar. Neye bakacağım? 4 pi I. İyi de bu kapalı bir yüzey değil. Yani sadece bir kısmı. İşte biz burada da arkadaşlar aslında neye bakacağız? Açıya bakacağız. Açı ne kadarlık kısmını görüyor? Yani uzaklığa bakmayacağız. Burada da yarıçapa bakmayacağız arkadaşlar. Neye bakacağız? Açıya bakacağız burada. Sadece açıya bakıyoruz. Peki en büyük açı bu. O zaman K'nın ışık akısı en fazla. Sonra L'ye bakalım. L ve bu da M'ye eşit midir? M'ye eşit. Yarıçapa bakıyoruz. Yarıçapa bakmıyoruz. Sadece açıya bakıyoruz. Kürenin ister bir dilimi olsun, ister tamamı olsun arkadaşlar. Açıya bakıyorum. Burada 360 dereceye bakıyor. Tamamına bakıyordu. Dolayısıyla I oldu. Yani akılar eşit oldu. Ama burada da şimdi açılar aynı. Tamam, bunlar aynı, uzaklığına bakmıyorum. Ama burada açı fazla olduğu için akı da daha fazla olacak diyoruz.
Başka bir örneğimiz, burada da aydınlanma şiddetlerini istiyor. EK bölü ELK hemen bulalım arkadaşlar. EK eşittir I bölü dik olduğu için D kare diye aldı. Bu burada olsun. L'ye bakalım şimdi. EL için ne diyeceğiz sevgili arkadaşlar? EL eşittir I bölü ne kadar? 2D, 2D'nin karesi 4D kare. Ama dik değil. O halde şöyle bir bakmak lazım. Dik bileşen bu mudur sevgili arkadaşlar? Şimdi burası bakın bu açıyla bu açı eşit vermişiz. 30'sa burası da 30. Ben burayı buluyorum 60 derece. Peki. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Bana şu bileşen lazım. Dik bileşen lazım. O da açının komşusu mu? Evet. O zaman kosinüs 60 diyeceğim sevgili arkadaşlar. Kosinüs 60. Bu sorularda verilir arkadaşlar açı değerleri. Kosinüs 60 eşittir sinüs 30'dur. Bu da eşittir 1 bölü 2 diye veriyoruz. O halde yazıyorum hemen. I bölü 4D kare çarpı kosinüs 60 da 1 bölü 2'dir. Ve sevgili arkadaşlar I bölü 8D kare oldu. Şimdi biz K'yı böyle bulmuştuk. L'yi de bu şekilde bulduk. Yazıyorum hemen. EK. Bakın ben buraya E desem buna ne diyeceğim? E bölü 8 diyeceğim sevgili arkadaşlar. Bu E kadar. Buna ne diyeceğim? Buna da E bölü 8 diyorum ve oranlıyorum. Sonuç ne çıkıyor? 8 çıkıyor. Başka bir örneğimiz. Burada da bakın ışık kaynağımız var. Burada ve burada yüzeyler var. İşte bu şekilde. Ve K noktası, L noktası, M noktalarını belirtmişiz. Şunu söylüyoruz. K, L, M'deki aydınlanma şiddetlerini karşılaştırın diyoruz. Şimdi bakalım hem uzaklığa bakacağız hem de açıya bakacağız. Şimdi dik geliyor mu gelmiyor mu ona da bakacağız. Zaten ışık kaynağımız aynı. Şimdi arkadaşlar bu ışık geliyor böyle. Şu bizim yüzeyimiz ve yüzeyle yapılan açı bu. Bu yüzeye gelirken yine yüzeye dik olan bileşen bu, yani normal. Bu iki açı aynı, görüyor musunuz arkadaşlar? Açılar aynı. Yüzey bu ve ışık geldiği zaman bakın bu açı daha fazla. Görüyor musunuz? Teta. O halde biz ne diyorduk? E eşittir I bölü D kare çarpı kosinüs alfa. Şimdi açı değeri azaldıkça, kosinüs değeri azaldıkça, yani açı değeri azaldıkça kosinüs değeri büyüyordu değil mi? Açı 0 olduğu zaman kosinüs maksimum değeri alıyordu. Yani 1 oluyordu. Onun için açı değeri azaldığı zaman şu değer artar. Şimdi uzaklıklar aynı. Evet aynı. Bu D olursa bu da D, bu da D. I da aynı. Tamam. I da aynı. O zaman açıya bakacağız. Şu açıyla bu açı aynı. O zaman ne diyeceğiz? EL eşittir EM'dir diyeceğiz. Bakalım K için bakın açı değeri daha büyük olduğu için açı değeri büyük olduğu zaman ise şu değer küçülüyor sevgili arkadaşlar. Böylece E de küçülüyor. O zaman bunlar K'dan daha fazladır diyoruz.
Şimdi başka bir sorumuz ve fotometre. Evet arkadaşlar, perdede yağ lekesi görünmüyorsa I2 ne kadardır? Hani fotometre ışık şiddetini ölçüyor ya, kaynağın ışık şiddetini. Ben bir tanesini biliyorum, 4I'dır. Diğerini bilmek istiyorum ya da bunu soruyor bize. Ne diyeceğiz arkadaşlar? Yağ lekesi görünmüyorsa o zaman sağ taraftaki aydınlanma şiddeti ile sol taraftaki aydınlanma şiddeti eşittir. Hemen yazıyorum. Bunun değeri 4 I bölü uzaklık ne kadar sevgili arkadaşlar? D kare eşittir. I2 ne kadar? I2 bilmiyorum, bölü uzaklık ne kadar? 2D. O zaman 2D'nin karesi 4. D kare çarpı bana ne lazım arkadaşlar? Şu bileşen lazım. Şu bileşen. Yüzeye dik düşen bileşen. Bu da komşu kenar mıdır açının? Evet. O halde ne diyeceğim? Kosinüs 37 ve yine açı değerini vermedim arkadaşlar. Kosinüs 37 eşittir sinüs 53, bu da eşittir 0,8. Bana ne lazım? Kosinüs 37 ne kadar? 0,8. O zaman şöyle yapacağım arkadaşlar. Buraya taşıyorum. 4i bölü d kare eşittir. Yazıyorum hemen. I bölü 4d kare çarpı kosinüs 37 8 bölü 10'dur. Yazıyoruz 8 bölü 10. Bu I2 idi. Ben bilmiyorum bunu zaten. Benden istiyorlar. Evet. Burada arkadaşlar D'ler gitsin mi? Gitsin. Başka ne gidecek? Başka da şöyle sadeleştirme yapalım. 4'e bölelim, 4'e bölelim. 2 olsun. Ondan sonra sevgili arkadaşlar 2'ye bölelim, 2'ye bölelim. 5 olsun. Burada 4 kaldı ve eşittir. Burada da I2 kaldı ve paydada da 5 var. Çarpalım bakalım. Burada I2 ne kadar olacak? 4 çarpı 5 20 I olacak. Ve arkadaşlar bakalım, sanırım başka bir sorumuz ya da iki tane sorumuz daha var ve şunu soruyoruz arkadaşlar. Işık kaynağı sırası ile K, L, M noktalarında iken elimde ışık kaynağı var. Buraya bırakıyorum. Sonra vazgeçiyorum. Buraya bırakıyorum. Aynı ışık kaynağını buraya bırakıyorum. Ve deney yapıyorum. Buradaki aydınlanma şiddeti ne olacak diye araştırmak istiyorum. Ve şunu soruyoruz arkadaşlar. Işık kaynağı sırasıyla K, L, M noktalarında iken O noktası civarında oluşturduğu aydınlanmaları karşılaştırın diyor. Az önce bir soruyu çözerken şunu söyledik. E eşittir I bölü D kare çarpı kosinüs alfa. Kosinüs alfa dediğimiz arkadaşlar normalle yapılan açı. Hani şöyle bir yüzeyimiz olsun. Yüzey bu. Zaten öyle. Ve bu da normaldir. Doğru mu? Normal. Normal bu. Peki sevgili arkadaşlar, şu K'yı görüyor musunuz? K'nın normalle yaptığı açı ne kadar? 2 alfa. M'nin normalle yaptığı açı ne kadar? Alfa. L'nin yaptığı açı 0. O zaman açı azaldıkça, şunu söyledim az önce. Açı azaldıkça kosinüs değeri artıyor mu? Artıyor. Mesela şöyle kosinüs 30 büyüktür kosinüs 60. Öyle değil mi? Veya kosinüs 0 büyüktür kosinüs 30. Kosinüs 0 1'dir. Kosinüs 30 sinüs 60'a bu da kök 3 bölü 2'dir gibi. Yani açı değeri azaldığı zaman kosinüs değeri artıyor. En küçük açı neresi? L. L'de arkadaşlar ışık dik geliyor. O zaman L'deki aydınlanma en fazla. Sonra M. Ondan sonra K. Budur. Başka bir sorumuz burada da küre merkezindeki ışık kaynağının, ışık kaynağımız bu sefer burada, K, L, M noktalarındaki aydınlanmalarını karşılaştırın. Evet, ışık kaynağımız burada. Ve sevgili arkadaşlar K'da, L'de, M'deki aydınlanmaları karşılaştırın. Bakalım ne yapacağız? K, L ve M. Ne yapacağız şimdi? Peki kürenin merkezi diyor. Buna dikkat edelim. Küre bu yarım küredir. Kürenin merkezinden istediğiniz noktaya çizgi çizin. Hep ne oluyor arkadaşlar? Hep dik düşüyor değil mi? Buraya, buraya da dik düşüyor. Yani kürenin merkezinden çizdiğiniz doğrular hep yüzeye dik düşüyor. Dik düşüyorsa o zaman benim açıya falan bakmama gerek var mı? Bunu sadece yanıltma amaçlı vermişiz arkadaşlar. O halde ne diyeceğim? Zaten yüzeye dik düşüyor. Burayla bura arasındaki fark o. Işık kaynağım burada ve yüzey burada. Yüzeye belli bir açıyla geliyor. Ama burada ışık kaynağım merkezde ve bu benden isteniyor. K noktası isteniyor. Dik olduğu için arkadaşlar üçü de eşittir. Üçü de I bölü R karedir sevgili arkadaşlar. Ve konumuzu da böylece bitirmiş olduk. Aydınlanmayı bitirmiş olduk. Bir sonraki videomuzda gölge olayını anlatacağız ve aynalara geçeceğiz. Optiği bitireceğiz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.